Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz ve çoktan başladık ve bir takımım. Adı Efe Sal mı ne öyle bir şey. Hiç okuyamıyorum ama Efes'ini görsem yeterli. Bir şunları. Nerede o? Aha, görüyorsunuz. Efe. Gel. Gel abi. Gel saldıralım şunlara. Abi. Gel. Alalım şu minnoşlara. Dalalım. Uhu. Ay kulağıma da bir şey kaçtı ya, sinir oldum. Allah. Efe neredesin Efe? Git. Efe neredesin abi? Efe. Neredesin Efe? Uş. Sessiz. O bana gelmez. Evet tamam, bayağı bir uzaklaştı, bana yeter. Yok, bana orası olsun geldi. Oh harika. Yarınları onları göster. Şimdi hemen giyelim şunları. Açılmamış chest var mı? E, maşallah çok aç gözlüsünüz. Hepsini açmışsınız. Sen ne diyeyim ben size? Dur bir. İlk defa crafting table. Hı? Abi <laughs> ya. Evde de kimse yok, o yüzden tekrar video çekiyorum ama bir daha crafting'den bir şeyler yapmayacağım. Gerçekten yapmayacağım yani. Koş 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 koş. Koş. Oo, bu yandan da bu sıkıştıracaklar beni. Ha, şuradan kaçabilirim. Çünkü ben çok akıllıyım. Oo, buradan onlar sıkıştırır. Çıkmaz sokağa gideceğim mutlaka.
Benim peşimden gelmeyin. Gelmeyin benim peşimden. Atmışlar bunu da ya. Ne kadar kötüyüz bu el. Hiç mi saldıracak eşyası olmaz bir insanın? Bari buradan lütfen ya. Bak bu kötü oldu. Bu arada Minecraft'taki yani Minecraft'taki adım söyleyeyim, Umut C R bir. C R bir. C R'nin ikisi de büyük harflerle. Umut yazıyorsunuz. Umut'un U'su büyük tabii ki. C'yi büyük, R'yi büyük. bir yazıyorsunuz yanına. İşte bu benim adım. Saçma bir isim ama olsun. Aa, gelme gelme. Ha, chestler yenilendi. Oh be, ne ara yenilendi. Yerim lan seni. Diamond çıktı. O Iron Axe, demir bot. Yaşayın oğlum. Yerim sizi ya. Ne güzel itemlar çıkıyor. Vallahi da diyorum ha. Güzel itemlar. Oha. Oha. Oo, artistlik taslayan var mı? Bana bakın lan. Artistlik taslayan var mı? Hı? Var mı artistlik taslayanınız? Ya geldim ne girdim be. Artistlik taslayan var mı lan? Hepinizi öldürürüm. Şuradaki adamı da öldürürüm. Herkesi de öldürürüm. Sizi de öldürürüm. Diamond kılıcım var. Diamond kılıcım var. Diamond kılıcım var. Diamond kılıcım var. Ama senin de... Tamam lan. Kızsın oğlum sen. Hadi kızsın diye azıcık bir şey acıyacağım. Ama minnacık. Oha, iki kalp. Helal olsun. İki tane diamond kılıcım yetmedi. Bir daha elmasım var. Abi şaka mısın? Vallahi dünyanın en güzel Hunger Games'indeyim.
Allah iki tane ya. Bildiğin iki tane abi, iki tane. Şuraya da yemekleri dizeyim. Şöyle o iki tane daha. Abi sen şaka mısın? Gel. Gel yiyorsa gel. He. Iron Axe'de bana artistlik mi taslayacaksın? Bak bak sana diamond kılıç atayım mı? Al, team olalım. Team. Abi pantolon da atayım ben sana. Yerim seni yavrusunun kuzusu. Lan. Abi adama iki diamond kılıca ölüm mü? İki tane diamond kılıca ölüm. İki tane diamond kılıç. Ve ben yine de öldüm. Ya abi şaka mısın ya? <laughs> Öf. Öf ya. Öf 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 öf. İlk defa oluyor ya. İki tane diamond kılıca bir ölüm ilk defa oluyor ya. İki tane diamond kılıcım var. Yetmedi, iki diamond'ım daha var. Üç diamond kılıcım var diyelim ben hatta. Üç diamond kılıcım var ama ölüyorum. Ben salağım. Vallahi da ben salağım. Hiç saldıracak bir şeyim yoktu. Diamond kılıç oldu be en iyisi. Öf ya. Neyse bu videonun da sonuna gelelim.